Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan Okumalar programındayız. Programımıza teberrüken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, Ehli Beytinin, Ashab-ı Kiram Hazretlerinin ruhlarını, Nebiler silsilesinin ve şehitlerimizin ruhlarını, bütün ümmeti Muhammed'in selametine bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyarak başlamış olacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Aziz dinleyenlerim, bu programımızda merhum Üstad Musa Topbaş Efendi Hazretleri'nin İslam Kahramanları isimli seri halindeki eserlerinden okumaya devam ediyoruz. Şu anda Hazretin 3. cildini okumaya devam ediyoruz. Bugünkü misafirimiz, sohbetimizin misafiri Mezomorto Hüseyin Paşa. Evet, tarihimiz gerçekten böyle o günkü Osmanlı topraklarının 24 milyon kilometre kareye dağılmış olan Osmanlı topraklarının her bir yerinde yetişmiş, bir taraftan Balkanlarda, bir taraftan Afrika sahillerinde, bir tarafta Orta Asya'da yetişmiş ama hepsi İstanbul'daki Dar-ı Saadet'ten feyizlenmiş kahramanların hayat hikayeleri ve kahramanlık menkıbeleriyle doludur tarihimiz. Tabii şimdi çok daha küçük bir alana sıkışmış durumdayız. Fakat o coğrafyalarda da ki onlara biz gönül coğrafyamız diyoruz. Kah bugün ilişkilerimizi devam ettirdiğimiz insanlar, kah canlarını oralara teslim etmiş, kabirleriyle biz Osmanlı evladıyız diyen güzel insanlar var. Bugün de Hüseyin Paşa veya bir başka ifadeyle Mezomorto olarak isimlendirilen zat misafirimiz oluyor sohbetimizde. 17. asrın ikinci yarısında deniz muharebelerindeki kahramanlıklarıyla meşhur denizcilik tarihimizin mühim şahsiyetlerinden Osmanlı Kaptanı Deryası ismi Hüseyin'dir. Gençliğinde Venediklerle yaptığı deniz muharebesinde 8-10 yerinden yaralandığı, öldüğü sanılırken iyileşmesi üzerine Venedikler tarafından kendisine Mezomorta, yarı ölü lakabı verilmiş ve sonradan da bütün Akdeniz'de bu sıfatla anılmıştır. Bazı kaynaklarda Mağribi olduğu, yani bugünkü tabirle Fas'tan olduğu kaydedilir ise de doğum yeri ve tarihi bilinmemektedir. Ömrünü İslamiyet'i yaymakla geçirip 1701 yılında Paros, Bare Adası'nda vefat etmiştir. Naaşı Sakız Adası'na götürülüp defnedilmiştir. Hüseyin Reis denizciliğe çok genç yaşta Leventlikle başladı. Cesur, gözünü budaktan esirgemeyen bir kimseydi. Akdeniz'de İspanyol, İtalyan, Venediklilerle çetin deniz muharebeleri yaptı. 1674 yılından itibaren ünü bütün Akdeniz'i sardı. Cezayir'in en mümtaz simalarından biri oldu. 1671 yılına kadar Akdeniz'deki denizcilerimizin reisi Cezayir Beylerbeyi'ydi ve bunlar İstanbul'dan tayin edilirdi. 1671'den sonra ise Beylerbeyleri Cezayir Leventleri arasından seçildi ve kendilerine Cezayir dayısı denildi. Cezayir dayısının emrindeki Leventler bir nevi deniz akıncılarıydılar. Bunlar gözünü budaktan esirgemeyen, fırtınalara göğüs geren denizcilerdi. Mezomorto Hüseyin Reis de bu kahramanlardan biri olup cesareti ve denizcilik bilgisi sayesinde Cezayir Leventleri reisi seçildi. 1683 yılında Fransızların büyük bir donanma ile Cezayir'i kuşatmaları esnasında büyük kahramanlıklar gösterip düşman donanmasını perişan etti. Mezomorto Hüseyin Reis, Cezayir dayısı olduktan sonra ilk olarak şehirlerde bulunan, savaşamayacak durumda olan çocuk, kadın ve ihtiyarları kaleden çıkararak emin bir yere götürdü.
Sonra da denizde sonucu beklemekte olan Fransız donanması üzerine ateş açtırdı. Fransız amirali büyük bir öfkeye kapılarak bir müddet daha muharebeye devam ettiyse de hiçbir şey elde edemedi. Bir avuç Cezayir donanması karşısında mağlup ve perişan olarak geri çekildi. Mezomorto Hüseyin Reis'in Cezayir'i Fransız muhasarasından kurtarması payitahtta yani İstanbul'da büyük sevince sebep oldu. Sultan 4. Murat Han gönderdiği bir fermanla onu Cezayir Beylerbeyliğine getirdiğini bildirdi. 1686 yılında Tunus'ta çıkan kargaşalıkları önlemek için gönderilen Hüseyin Paşa buraya İbrahim Hoca idaresinde bir kuvvet gönderdi. Tunus'ta bu sükuneti sağlayan Hüseyin Paşa netice 1688'de Maraşal Destre emrindeki Fransız filosunun Cezayir'i topa tutması üzerine emrindeki kuvvetlerle Fransız sahillerini ve ticaret gemilerini vurarak mukabele etti. Fransızlar yeni Osmanlı Sultanı II. Süleyman Han'a müracaat ederek sulh akdine muvaffak oldular. II. Süleyman Han, Mezomorto Hüseyin Paşa'yı gösterdiği muvaffakiyetlerden dolayı 1690'da Tuna kaptanlığına tayin etti. Bu yıllarda Venedik donanmasının Akdeniz'deki faaliyetleri artmıştı. 1699'da Osmanlı ordusunu karadan destekleyerek Vidi'nin kurtarılmasında büyük rol oynadı. Karadeniz donanması kaptanı oldu. Kim? Bu zat. Yani Mezomorto Hüseyin Paşa. 1691 yılında Sakız Adası Venediklerin eline geçti. Sakız Adası'nın Venedikler tarafından işgal edilmesi Sultan II. Ahmet Han'ı çok üzdü. Vezir-i Azam Ali Paşa'ya gönderdiği Hattı Hümayun, madem ki Sakız düşman elindedir, bütün Macaristan memleketini fethetsen makbul değildir diyerek Sakız'ın kış esnasında Venedik donanmasının faaliyetten mahrum kaldığı sırada zapt edilmesini emreyledi. İkinci Abdülhamit Han ordunun dönüşünden sonra sadrazama Sakız ahvali derunumu yani içimi yaktı. Teshiri muradımdır. Zaptını dilerim. İcap edenlerle görüşüp ne yapmak lazımsa bildirin.
Bu kış Sakız elde edilmezse şöyle bilin ki bütün reisleri şiddetle cezalandırırım diye kafi bir emir verdi. Divan-ı Hümayun toplantısında Kaptanı Deryalığa Amcazade Hüseyin Paşa getirildi. O da ilk iş olarak Mezomorto Hüseyin Paşa'yı çağırıp kendisine yardımcı yaptı. Ve Deryalar Kaptanı olarak Derya Beylerbeyi yani Or Amiral tayin etti. Donanmayı Hümayun 1695 yılının ilk günlerinde Dersaadet'ten, İstanbul'dan hareket etti. Ayrılmadan önce Barbaros Hayrettin Paşa'nın Beşiktaş'taki türbesi ziyaret edildi. Yasinler, Fatihalar okundu, kurbanlar kesildi. Fukaraya sadaka dağıtıldı. Sonra Leventler hep birazdan mekanımız Derya Deniz, Venedikli gelen biziz, öcümüz komaz alırız, bize Hayrettinli derler diye güneye dümen kırdılar. Bütün deniz erleri, erenleri İzmir'de toplantı. Mezomorto Hüseyin Paşa uygun bir hava gözledi. Nihayet bir seher vakti tekbirlerle deryaya açıldı. Venedik amiralinin komandasındaki Toskana, Malta ve Papalık gemilerinden mürekkep büyük bir donanma mevcuttu. 1695'te Koyun Adaları civarında cereyan eden iki deniz muharebesinde Hüseyin Paşa yaptığı mahirane manevralarla zaferin kazanılmasında büyük bir rol oynadı. Bu deniz savaşında Venedik donanmasının kaputane, patrona ve diğer yüksek rütbeli komutanları öldürüldü. Bu büyük zaferin sonunda Sakız Adası tekrar Osmanlıların eline geçti. Ancak Sultan Abdülhamid Han çok arzuladığı Sakız'ın kurtuluşunu göremeden de vefat etti. Yeni Osmanlı Sultanı II. Mustafa Han, Sakız'ın geri alınmasından büyük gayret ve maharet görülen Mezomorto Hüseyin Paşa'yı kaptanı deryalığa getirdi. Daha sonra Hüseyin Paşa Venediklileri Adalar Denizi'nden atmak için faaliyete geçti. 19 Eylül 1695'te Sakız ve İstanköy'ü vurarak üzerine gelen 96 gemilik Venedik donanmasını Midilli Adası'nın Zeytinburnu karşısında mağlup etti. Bu muharebede Venediklilerin 10 kalyonu battı. Diğerleri ise ağır hasara uğradı.
1697-98 yıllarındaki muharebede Venedikliler deniz güçlerini büyük ölçüde kaybettiler. Hüseyin Paşa hayatının sonlarına doğru son seferinden dönüşünde 2 ay kadar hasta yattı. Daha sonra Sultan II. Mustafa'nın huzuruna çıkıp padişah duası aldı. Hastalığının ilerlemesi dolayısıyla etrafına eski ve yeni Leventleri toplamıştı. Yaşlı bir Levent ayağa kalkılarak Yasin-i Şerif okuyordu. Hüseyin Reis'in gözleri yaşlandı ve "Leventlerim, sanırsınız ki bizim ölümümüzden korkumuz vardır. Vallahi Rabbim şahidimdir. Ölümü nice zamanlar kendi arzularımla aradım. Beni yıkan böyle kaba bir döşekte ölmektir" dedi. Ve bir kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim etti. Tabi aziz dinleyenlerim, böyle bir anlayış ve böyle ulvi bir bekleyiş bize Halid bin Velid radıyallahu anh Efendimiz'i de hatırlatıyor. Halid bin Velid Suriye'nin bugünkü Humus şehrinde metfun. O da ömrü boyu kılıç sallamış bir mübarek sahabi. Fakat son deminde bakıyor ki yatakta artık hayatı devam ediyor. Diyor ki Halid böyle mi ölmeliydi? Bütün ömrünü kılıç çakırtıları içerisinde geçiren Halid bugün bir yatakta mı ölmeliydi diyor. Tabii bütün bunlar imanın insana verdiği celadet, imanın insana verdiği güzel kahramanlık duyguları. Hüseyin Paşa da aynı şeyi söylüyor. Aslında diyor ölümden korktuğumuzu sanmayın. Biz ölümden korkmuyoruz ama bugün böyle ölmemeliydik ki biz. Belki bir at sırtında, belki bir gemide, belki bir başka türlü düşmana zarar verirken ölmeliydik diye ifade ediyor. Hüseyin Paşa kazandığı deniz muharebelerinin yanında Osmanlı Bahriyesi'nin ıslahı içinde büyük gayretler sarf etti. Kalyon filolarının kıymetini takdir ederek bunları Osmanlı donanmasının en esaslı bölümü haline getirdi. Vefatında kalyon miktarı 40'a kadar çıkmıştı. Osmanlı Bahriyesi'nde dönüm noktası teşkil eden kanunnamesi Mezomorto Hüseyin Paşa'nın vefatı üzerine kısa süre sonra Abdülfettah Paşa'nın derya kaptanlığı zamanında ilan ve tatbik olundu.
Vefatına kadar 6 yıl kaptanı deryanlıkta kalan Mezomorto Hüseyin Paşa açık fikirli, doğru sözlüydü. Her işinde Allah'ın rızasını arardı. Korku nedir bilmez, düşmanın çokluğundan asla endişeye kapılmazdı. Nitekim Venediklerin eline geçen Kio adasını 8 kadırga ve sultan gemisiyle kurtarabileceğini söylediği zaman Kaptanı Derya Amcazade kendisini fazla hayalci bulmuştu. Ancak denizcilik bilgisi ve donanma idaresi mükemmel olan Hüseyin Paşa kısa müddet içinde Venediklerin adadan çıkarmaya muvaffak oldu. Hüseyin Paşa rüzgarın cereyanını incelemeden ve bulunduğu yerin konumunu bilmeden kolay kolay savaşa girmezdi. Bu arada düşmanın hareketlerini aralıksız olarak takip ettirdi. Onun bu tedbirli hali muvaffakiyetlerinde de büyük bir rol almıştır. Yani hem zahiri bilgileri hem de kalbi cesaretleriyle tarihimize böyle şerefli levhalar bırakıyorlar o güzel insanlar. Allah onları rahmetiyle muamele etsin ve bizi bu büyük kahramanlarla yıllar sonra yazılarıyla, sohbetleriyle buluşturan merhum üstadımız Musa Topbaş Efendi'ye de yine Rabbim mağfiretiyle, rahmetiyle muamele etsin. Aziz dinleyenlerim, aziz izleyicilerim.